Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bugünkü videomuzda J B L Tune beş yüz yirmi B T kulaklığın kutu açılımını yapacağız. İlk olarak arkada jelatinlerini görüyorsunuz. Onları keseceğim, bantları. Ve şimdi buradan açıyorum. Bir çekmeli bir kutu. Ve evet. İlk olarak kulaklığımız burada, J B L. Kulaklığımız bu şekilde. Burada Type-C girişi. Burada güç butonu. Ses açma kısma butonu düğmeleri. Şimdi kutunun geri kalanından devam edecek olursak burada hızlı başlama kılavuzumuz ve tip A tip C kablomuz bulunuyor. Şimdi kılavuza kısaca bakmak istiyorum. Ve evet arkadaşlar, böyle bir uygulamamız varmış. Onu yükleyeceğiz. Yükleyeceğim cihaz ise bu. Bili-, biliyorum kamera açısına tam sığmıyor. Hatırlarsınız, bunun da videosunu çekmiştim. Şimdi bu uygulamayı yükleyeceğim. Web sitesine girdim, görüyorsunuz. Aç. App Store'da açtım şu anda. Şu an yükleniyor. Yüklendi. Açalım. Ve uygulamamız açıldı. Get Start diyorum. Accept. Benimki Tune serisi. J B L Tune. O yüzden Tune serisinden İlk Bluetooth'tan bağlayacağım. Kulaklığımızı açalım. Görüyorsunuz. Işık yanıp sönüyor. Ve J B L Tune beş yüz yirmi B T çıktı. Basıyorum. Ve evet, Connected sesi geldi. Şu an kulaklık bağlandı. J B L Tune beş yüz yirmi B T Get Started diyorum. Şu anlık uygulamaya da bağladık. Ve ben bir bu kulaklıkla müzik ses testi yapıp geleceğim. Arkadaşlar, birazcık müzik dinledim. Bas testi falan yaptım ve ses kalitesi gerçekten gayet iyi. Hepinize bay bay.